Yok bu sefer kalmamıştır inşallah ya. Kalmadı kalmadı. İnşallah yani. Yok kalmamış sanırım aga. Kalmadı. Kalmadı diyorum, seni kalmamışsındır. Aga yine yükleniyor da kaldı. Selam canlar, ben Muharrem ve bugün sizlerle beraber Zula oynamaya devam ediyoruz. Gençler bugün Talha kardeşimin hesabındayım. Eski klan videolarımızdan vesaire belki tanık olmuş olabilirsiniz. Zaten Discord'umuzda olanlar zaten tanır. Talha on üç Zero Site Reis'in hesabındayım. Bugün aslına bakarsanız hepinizin çok şaşıracağını bildiğim bir şeyle karşı karşıyayım gençler. M doksan üç R'de Zula Coin desen yoktu. Yani oyuna biliyorsunuz Zula Coin desenler geleli dört beş aydan fazla oluyordur muhtemelen. Yani bildiğim kadarıyla ve birçoğumuzun da bildiği kadarıyla, ben Discord'dakilere sorduğuma göre bunu bilen yok. M doksan üç R'nin Zula Coin deseni oyunda yoktu. Ama Talha kardeşimiz R T A'da yaparken bunu çıkartmış. Yani burada iki ihtimalimiz var. Ya birincisi oyuna eklenecekti ama unutuldu, ya da ikincisi oyuna yakın zamanda bu desen eklenecek, haberiniz olsun. Ama ben ikincisinin olacağını düşünmüyorum. Oyuna eklenecekse bunda birazcık tasarım hataları var. Mesela Zula Coin amblemi sağ tarafta. Biz silahın solunu görüyoruz. Burası boş mesela. Yani birazcık tasarım hataları olduğunu söylemem gerekiyor, haberiniz olsun. Ama her türlü bence çok fazla güzel gözüküyor. Bunda bir gün bir, bugün bir maç atacağız. Umarım sizler de tabancayı beğenirsiniz. Ee, bu video için birazcık erkenden kalkacağım, yine geçen günde olduğu gibi bu videoyu editlemem gerekecek. Bu emeğimin karşılığında abone olup videoyu beğenirseniz ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Siz hangi e, ihtimali göze alıyorsunuz? Sizce bu desen oyuna eklenecek mi, yoksa eklenecekmiş ama unutulmuş mu? Bunu yorumlarda fikrinizi belirtebilirsiniz. Çünkü yorumlarınızı okuyorum. Zaten galp atıyorum biliyorsunuz. Çok fazla yorum olmadığı için kafam rahat. Haydi şimdi oyunumuza geçelim. Aga bu videoyu dün akşam yayından sonra çektim hemen. Şu an e, maç bulmak birazcık ne yazık ki zor. Dün akşamki yayının ardından çektiğim için çok fazla maç bulmak kolay değildi. Ben de Mardin buldum, gireyim dedim. İlk kilimizi aldık. Şöyle de ikinci kilimizi aldık. Silahımıza da şöyle bir F atalım. Sizler de bir göz atın. Allah oyunda olmaması gereken ama ne yazık ki biz, benim elimde bulunan bir desen olduğunu söylemem gerekiyor. Aa öldüm lan. Aa adam A F K'ymış bir de arkasındaki. Beleşe kill aldı iki tane. Tamam onu ben aldım bari. Glock'ta mermi tara tara bitmez. Şarkı yazacağım artık şu silaha ya. Oyunu sık sık oynarken de en büyük belamdı benim. Başımın belasıydı. Şimdi hala başımın belası şu desen. Tamam bunu da vurdum. Yalnız ben sevdim bunu. Baya güzel bir desen. Bence baya baya güzel bir desen. Bunu söylemek istiyorum. Bu arada bir tanesi, bir kişi orada yatak odasında <clears throat> masanın üzerinde doğdu. Oha ışınlandı lan. Ya şu olay olmasın abi. Adamın pingi var, beni vurabiliyor ya. Böyle bir olay olmasın lütfen. Abi ya vurulduk. Lan adama bak, yerden yerden geçiniyor öyle rahat rahat. Hıyar. Gel lan buraya. Ben sevdim bu deseni. Bu desen bayağı güzelmiş bu arada. Oyuna eklenmeyecekse de eklensin. Bence bunu sevenler olur. Oğlum adamı zor vurdum. Allah'tan bir canı varmış. Allah şunu da vurdum. Tamam onu da vurdum. Okey. Vuracağım seni kanka.
Kaçırın, kaçarın yok be kanka. Aa, kafa attım saymadın. Hıyar oyun. Kaçarı yoktu onun, onu vurduk bari. Onu da vurduk, tamam. Arkalandık, öldük. Arkalandık ya. Kötü oldu birazcık. O da birazcık doluştu ya, kill almak birazcık daha kolay olacaktır muhtemelen şimdi. Adam aramayız iki saat map'te de. Öldüm ya. Bu çocuğun yazık kafasına el kalk yaptı ya. Lan! Nasıl vurdun lan beni? Hıyar seni. Ah! Aa, intikam alacaktım ya. El kalk yapmıştı bize kardeşimiz. Ben de yapacaktım. Aa, ölmedi lan. Oğlum Serkan sal beni Serkan. Bıktım lan Serkan. Tamam, vurdum onları. İkiz dingilleri vurdum aga. Aga bu adam niye bana durduk yere el kalk yapıyor? Ayıp lan. Türk oyuncu platformu zaten berbat. Türk oyuncu platformunun berbat olduğu yetmiyor. Bir de Zula'da birazcık küçük yaşlı kardeşlerimiz var. Hani şimdi onları da kötülemek istemiyorum. Herkesin oyunu oynamak hakkıdır ama böyle oynayacaksan adam gibi oynayacaksın. Burada saçma sapan işte el kalk falan. Bu el kalk muhabbetini bir de Zula'dan geçip Valorant'a da taşıdılar.
Eliminate the enemies.
Amacım sendin kanka. Senin için telefonu elimden bıraktım. Evet, ikinci maçıma da girdim. Sadece güzel vuruş, e, güzel yerleri almak istediğim için birazcık uzun bir video tutayım. Güzel yerleri kesip alırım diye. Allah! Lan nasıl beleşe tek yedim? Canım kaçtı lan benim. Ca- bana canımı getirin. Ya bak beleş yedim. Artı ikiden nasıl kafaya tek yedim ben? Artı iki benim bildiğim atmıyor. Bu oyunda ne var ne yok bize oynuyor ha. Tüm gücüyle beni batırmaya çalışıyor bu oyun. Kanıtlayabilirim. Kanka Mevlana gibi döndük map'i. Tüm map'i tavaf ettik. Dur artık dur. Bak sen bir bıçak ettin. Ya şunu vurmayın. Heh, adamsınız. Onu da vurdum. O kill benimdi çünkü. Sabahtan beri takip ediyorum adamı ya. Heh, böyle ölürsün. Böyle ölürsün. Lan yeter yeter, her, her yerden adam geliyor ya. La öl lan. Lan. Öldü sonunda be. Sonunda öldü adamı, sabahtan beri koşturuyorum gene. Gene aynı adam galiba. Aynı adam. İki, ikinci kez A F K arka arkaya. Nice hocam. İki tane free kill. Abi desen Cidden güzel bu arada. Yani hataları var dedim ya, hataları da halledilirse oyuna eklenince çok fazla sevilebilecek bir desen olduğunu söylemem gerekiyor. Vallahi şu an oyundaki best M doksan üç deseni olabilir. Bir de siyah böyle karizma da duruyor silahın üzerinde. M doksan üç tabanca sınıfında olduğu için çok fazla e, deseni yok. Kaplanma, kaplama yapılacak çok geniş bir yüzey yok. Kanka zıplayarak değil W'ye basılı tutarak çıkılıyor ya. Ona vurdum. Ya yürü git abi, kaçamadım ya. Tam vurdum. Ya şu adam Glock on sekiz ile beni kanser etmeye devam edecek mi yoksa bırakır mı? Tamam, bir şarjörle çift kill. Ha ha, intikam zamanı kanka. İntikam zamanı kanka. Kusura bakma, intikam. Evet, birinci de olduk be şükür. Yükleniyor da mı kaldı cidden? Bekleyeceğim artık, yapacak bir şey yok. Ne kadar yükleniyor da kalacak acaba? Çok merak ettim. Bekleyeyim mi böyle, sabaha kadar açılmaz mı acaba? Aga muhtemelen açılmayacak ya. Bayağıdır da bekliyorum. Muhtemelen buraya videoyu hızlandırıp koyacağım. Yapacak bir şey yok. Ben bir alt F dört atıp geliyorum geri. Aga ikinci kez oyuna girmeye çalışacağım. Biliyorsunuz oyun maçtan sonra yükleniyor da kaldı. Çık gir yaptım. Bu sefer de oyun açılırken yükleniyor da kaldı. Bir daha çık gir yaptım. Lütfen artık yükleniyor da kalmasın. Videoyu bitireceğim, bitiremiyorum lan. Yok bu sefer kalmamıştır inşallah ya. Kalmadı kalmadı. İnşallah yani. Yok kalmamış sanırım aga. Kalmadı. Kalmadı diyorum, seni kalmamışsındır. Aga yine yükleniyor da kaldı. Videoyu bu ekranda kapatacağım ya da araya oyun video başındaki görsellerden koyacağım, en azından canınız çok fazla sıkılmasın diye. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunun gibi bazı güzel desenler daha var elimde. Yani onlar sizlerde de olabilecek ihtimali olan. Ah açıldı lan. Tam ümidi kesmiştim, bitti artık, yok oldu demiştim ama gitmedik, buradayız gençler. Ee, gençler umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şöyle deseni de istiyorsanız size durduğu yerde göstereyim. Bakın Zula Coin desen yazıyor zaten. Ee, yani garip bir şeyler oluyor ama anlamadım. Ya muhtemelen yakın zamanda bu desen oyuna gelecek. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan abone olmayı ve e, yorumlarda bu desenle ilgili fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.